Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 21 Mayıs 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yakın çevrenizde bulunan bazı insanlar hayatınızın önemli kısımları üzerinizde hakimiyet kurmaya çalışabilir. Hiç istemediğiniz halde onlarla çatışma içerisine girebilir ve sözlü tartışmalara maruz kalabilirsiniz. Aklınızdakileri doğru ve düzgün aktardığınızı düşünebilirsiniz, ancak bunlar çevrenizde bulunan insanlara itici gelebilir. Savaşçı ruhunuz, gün içerisinde içinizden geçeni söylemekte ısrarcı olsa da hafta sonunu keyifle geçirmek için bu tür etkilerden kendinizi uzak tutmanız çok daha faydalı olabilir. Son günlerde hedeflerin adına odağının oldukça yüksek olduğunu fark edebilirsin. Kafanda çeşitli planlamalar ve yeni fikirler içine girebilirsin. Hafta sonunun getirdiği boş zamanda fikirlerini ve planlamalarını ayrıntılı bir şekilde yapman, adım atacağın yönü kolayca görmeni sağlayacaktır. Öte yandan bugün çevrendeki insanlar ile ilgilenebilir ve özellikle aile içindeki bireylerin sorunlarına yetişmeye çalışabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizle ilgili düşüncelerinizi açığa çıkardığınızda partnerinizle aranızda uyuşmazlık meydana gelebilir. Ters yaklaşımlarla karşı karşıya kaldığınızda kırıcı davranmamaya çalışın. Günü olumsuz etkiler altında geçireceğiniz için kendinizi çok iyi hissetmiyor olacaksınız. Birlikteliğinizden uzaklaşmak yerine sosyal aktivitelere yönelebilirsiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi yakından tanıyan insanlarla aranızda sorunlar yaşanmamasını sağlamanız gerekiyor. Zekanızdan fayda sağlamalı ve sorumluluklarınızı zamanında yerine getirmelisiniz. Aksi halde istediğiniz sonuçları elde etmekte zorlanabilirsiniz ve bu durum doğal olarak tadınızı kaçırabilir. Finansal olarak elde etmek istedikleriniz şu an için sizi zorluyor olsa da maddi konularda dengeli davranmaya devam etmeniz gerekiyor. Zamanla gidişat sizi memnun edici yönde değişmeye başlayacak. Gün içerisinde asıl ihtiyacınız olan şeyler üzerinde yoğunlaşmak daha mantıklı olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yeni adımlar atma konusunda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Gezegenlerden alacağınız etkiyle beraber kendinizi çok daha enerjik hissedeceksiniz. Kişisel girişimleriniz konusunda da güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizi memnun edecek çok fazla etki, gün içerisinde hayatınızda olacak. Yine de kendinizi ifade etme noktasında biraz daha dikkatli olmalısınız. Çevrenizde bulunan insanların sizinle ilgili söylediklerine de çok takılı kalmayın. Bugün biraz dinlenip, sevdiklerinle sakin zamanlar içinde bulunmak isteyebilirsin. Bu durum hem fiziksel hem de ruhsal anlamda sana oldukça iyi gelecektir. Öte yandan kafanda planladığın konular ve isteklerin ile ilgili fazla aceleci davranıyor olabilirsin. Takındığın bu aceleci tutum, çeşitli konularda hata yapmana yol açabilir. Bu sebeple düşüncelerin ve isteklerin konusunda çevrenden de destek almalı ve kendini panik ve heyecan içine kaptırmamalısın. Boğa burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün biraz daha güçlü olmanın yollarını aramaya başlıyorsunuz. Birlikteliğinizde kontrolün elinizde olmasını arzu edeceksiniz. Güne rahatlık altında giriş yapıyorsunuz ancak sonrasında kendinizi biraz olsun sıkıntıya sokabilirsiniz. Dikkat çekeceğiniz bir gün. Kıskançlıktan kaynaklı tartışmalar da yaşanabilir. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel olarak kendinizi rahat hissetmediğiniz konularda değişim ihtiyacında bulunacaksınız. Bilinçli hareket ettiğiniz sürece gelişmeleri olumlu yönde ilerletebilme imkanınız olacak. Aksi halde istediğiniz şartlara ulaşma şansınız azabilir. Bugün, maddiyata dayalı konularda kendinizi biraz huzursuz hissederek güne giriş yapıyorsunuz. Alacaklar ve borçlar konusunda düşüncelerinizin tersine gelişecek durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kendinizi bu tarz olumsuzluklar içerisinde bulduğunuzda, biraz geriye çekilmeli ve bir planlama yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşüncelerinizi ortaya koyarken hiç beklenmedik anlarda sert tavırlar ortaya koyabilirsiniz. Özellikle sosyal çevrenizde olur olmadık yerlerde alınganlık göstermeniz yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Ayrıca gün içerisinde sizden yaşça küçük kişilerle aranızda tartışmalar meydana gelebilir. Huzursuzluk yaratan konuları kendinizden uzak tutmaya çalışın. Bugün özel hayatında bazı sıkıntılar gündeme gelebilir. Partnerine daha fazla ilgi göstermeli ve sorunlar hakkında ilgili davranmalısın. Kendi hatalarını kabullenip, sorunlar üzerine yapıcı bir tavır takındığında, yaşanan sıkıntıları kolayca çözümleyebilecek ve olayların daha fazla büyümesini engelleyebileceksin. Öte yandan finansal anlamda birikimlerini arttırmaya özen göstermeni tavsiye ederim. Karşılaşabileceğin yatırım fırsatları için elinde bir birikimin bulunması, uzun vadede oldukça işine yarayacaktır.
İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinize heyecan ve enerji kazandırmak isteyebilirsiniz. Ancak, sırf farklılık ihtiyacınızdan kaynaklı olarak beklenmedik davranışlar sergileme ihtimaliniz de var. Birlikte olduğunuz ya da görüşme içerisinde olduğunuz kişinin üzerinizde hakimiyet kurma isteğiyle karşı karşıya kalırsanız tepkilerinizin ölçülü olmasına dikkat edin. Özgürlüğünüzün kısıtlanmasına müsaade etmeyeceksiniz ki bu da tartışmalar yaşanabileceğine işaret ediyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizin gerektirdiklerini yerine getirirken biraz daha titiz davranmalısınız. İçinde bulunduğunuz şartlar zaten yeterince zorlayıcı ve sizin de bu konuda elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Sorumluluklarınızı yerine getirirken aceleci davranmayın, ancak çok geç hareket etmekten de kaçının. Bugün, finansal olarak kendinizi toparlamaya başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma adapte olmakta zorlanmayacağınız için gelişmeleri de doğru analiz etme şansına sahip olacaksınız. Elde etmek istediğiniz bazı şeylere ulaşma ihtimaliniz bir hayli yüksek. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sizi etkileyen olumlu enerjiler sayesinde çevrenizde bulunan insanlarla daha iyi iletişim kurabileceksiniz. Ayrıca, yapacağınız görüşmelerden de olumlu sonuçlar alabilme ihtimaliniz var. Gün içerisinde, daha önceden planladığınız her ne varsa ona ulaşma yolunda yeni planlamalar yapabilirsiniz. İsteklerinize ulaşmanın zor olmayacağı bir gün sizi bekliyor. Bugün aile içinde bazı önemli konular gündeme gelebilir. Fikirlerin ve mantığınla ön plana çıktığın bugün de, ailene farklı bakış açıları kazandırabilir ve sorunların çözümünde etkin bir rol oynayabilirsin. Öte yandan bugün yaşayacağın sürpriz bir gelişme, kafandaki planları tümüyle etkileyebilir. Değişikliklerin seni korkutmasına izin vermemeli ve içinde bulunduğun durumu iyi değerlendirmelisin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşüncelerinizi daha net ifade edebileceksiniz. Bu da birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi anlama noktasında sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Aranızda herhangi bir tartışma yaşanmadan iki tarafa da hoş gelebilecek bir gün ve bu gidişat sizi memnun etmeye başlıyor. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, paylaşımlar konusunda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Söz hakkına sahip olduğunuz için düşüncelerinizi ve planlarınızı birlikte iş yaptığınız kişilere aktarma şansınız var. Her geçen gün mesleki anlamda biraz daha güçlenmeye başlıyorsunuz. Her açıdan olumlu geçecek bir gün. Bugün, finansal olarak rahat nefes alıyorsunuz.
Uzun zamandır beklediğiniz paranın sonunda elinize ulaşacak olması, yapmayı planladığınız ödemeler konusunda sorun yaşanmayacağı anlamına geliyor. Ulaşmak istediğiniz maddi özgürlüğe adım adım yaklaşmaya başlıyorsunuz. Bunu hissettiğinizde kendinize olan inancınız da artacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iyimser yaklaşımlarınıza karşılık olarak sizi zedeleyecek bazı olumsuzluklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Gelişen olumsuz olaylar karşısında bakış açınızın ister istemez değişim gösterebilir. Zor olanı başarma gibi yönleriniz olsa da artık bunun için yeterli güce sahip olmadığınızı düşünebilirsiniz. Gün içerisinde biraz daha sosyal konulara odaklanmalısınız. Bu sayede motivasyonunuz da artış gösterecektir. Bugün finansal konular gündemine gelebilir. Son zamanlarda fazla savurgan bir tutum içinde olabilirsin. Bu durum ileride zorlanmana yol açmadan önce kendine bir finansal planlama yapman senin için iyi olacaktır. Tutumlu davranmalı ve kendini garanti altına almalısın. Öte yandan çevrenden aldığın bazı duyumlar seni öfkelendirebilir. Asılsız dedikodulara takılmamalı ve ilişkilerini kendi mantığın ve sezgilerinle değerlendirip bir sonuca varmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, istemediğiniz bir şeyi yapmak zorunda kalabilirsiniz. Sırf birlikte olduğunuz kişi istiyor diye sevmediğiniz yemeği yemek ya da gitmek istemediğiniz yere gitmek zorunda kalmak gibi, kendinizi mutsuz hissetmek istemiyorsanız doğru adımlar atmaya çalışın. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sadece kendinizi düşünerek hareket etme ihtimaliniz var. Ben üzerime düşeni yapayım da gerisi, ne olursa olsun, diyerek hareket edebilirsiniz. Siz üzerinize düşeni yapın, ancak gözünüzde gördüğünüz ancak sizi ilgilendirmeyen yanlışlara da göz yummayın. Bugün, maddiyata dayalı konularda başkalarından alacak olduğunuz fikirlere çok fazla güvenmemeniz gerekiyor. Siz, içinde bulunduğunuz şartları kabullenmeli ve kendi yapabileceklerinize odaklanmalısınız. Aksi halde içinde bulunduğunuz olumsuzluklar tadınızın daha fazla kaçmasına neden olabilir. Gün içerisinde gerçeklere uygun hareket etmeniz daha iyi olacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşama bakış açınız ve olayları değerlendirme biçiminizde büyük farklılıklar meydana gelebilir. Dünyada daha öncesinde sizi rahatsız etmeyen gelişmeler bugün tadınızın kaçmasına neden olabilir ya da daha önce sizi memnun etmeyen gelişmeler bugün memnun edebilir. Her türlü farklılığa hazırlıklı olmalısınız. Düşünceleriniz, bugün çevrenizde bulunan insanlara da farklı gelmeye başlayacak.
Bugün çevrende düşüncelerini direten ve seni baskı altına almak isteyen insanlar ile çeşitli tartışmalar yaşayabilirsin. Haksızlığa uğradığını hissettiğinde tepki göstermeli ve sınırlarını net bir şekilde çizmelisin. Bu durum sayesinde çevrenden tekrar aynı yaklaşımı görmekten kaçınabilirsin. Öte yandan kendine hobilerin ile ilgilenmek adına zaman ayırmayı unutmamalısın. Bu durum enerjini ve motivasyonunu oldukça yükseltecektir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevrenizde bulunan insanlarla kuracak olduğunuz iletişimlerde yanlış anlaşılma ihtimaliniz var. Öyle ki, arkadaşça yakınlaştığınız bir kişi ona karşı hisler beslediğinizi düşünebilir. Yaklaşımlarınızı ve tabii ki kendinizi ifade etme biçiminizi doğru ayarlamak zorundasınız. Birlikteliğiniz varsa, yanlış anlaşılmadığınızdan da emin olun. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha önceleri ilgi duymadığınız işler dikkatinizi çekmeye başlayabilir. Sürekli olarak kendi kendinize değerlendirme içerisine gireceksiniz. Şu işi yapsam başarılı olurum, bu işi yapsam daha fazla para kazanırım, diyerek kendi kafanızı karıştırma ihtimaliniz var. Siz en iyisini kendi işinize odaklanın. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda içinde bulunduğunuz şartlara uygun davranacağınız için herhangi bir sorun yaşama ihtimaliniz bulunmuyor. Sezgileriniz en büyük yardımcınız olacak. Finansal olarak fazlasıyla rahat hissedecek olsanız da abartıya kaçmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ideallerinizi hayata geçirme noktasında istekli yaklaşımlarınız olabilir. Ayrıca gün içerisinde gezegenlerden alacağınız etkiler fikirlerinizi doğru yönde kullanma şansına sahip olacağınıza da işaret etmekte. Bugün, karamsar olduğunuz sürece hayatınızın her alanında normalden daha fazla tedirgin ve gergin olacağınızı unutmadan etkileri olumlu yönde değerlendirmeye çalışın. Bugün karşılaştığın her olaya ya da kariyerin ile ilgili her düşünceye temkinli ve sezgisel bir yaklaşım içinde bulunabilirsin. Bu durum içinde bulunduğun konumu sakince değerlendirebilmeni ve senin için en iyi sonuç doğuracak yönde adım atmanı sağlayacaktır. Öte yandan aşk hayatında yeni gelişmelerin yaşanacağı bir dönem giriyorsun. Bu dönemde kendini yeniliklere ve yeni insanlara açmanda fayda var. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle beraber romantik bir gün geçirebilirsiniz. Hislerinizi, davranışlarınızı ve söyleyecek olduğunuz sözleri doğru aktarma şansınız var. Bugün duygularınızı ortaya koymaktan kaçınmayacaksınız. Hayal ettiğiniz rahat ve huzurlu bir birliktelik çok da uzağınızda değil.
Terazi Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, pozitif enerjiniz sayesinde herhangi bir zorluk yaşamadan günü tamamlayabileceksiniz. Keyif alacağınız bir gündeme sahipsiniz. Çalışmalarınızdan ve sorumluluklarınızdan istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzu bir denge içerisine sokmak ve yapılması gereken ödemeleri planlamak sizi biraz zorlayabilir. Sosyal çevrenizdeki hareketliliğe ayak uydurmak isterken kendinizi gereksiz yere maddi risklere sokmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ruhsal ve zihinsel olarak karmaşık etkiler almaya başlıyorsunuz. Bu etkilerden kaynaklı olarak gün içerisinde bazı konularda huysuzluk edebilir ya da memnuniyetsizlik sergileyebilirsiniz. Ayrıca gereksiz alınganlıklarınız yüzünden çevrenizde bulunan insanlarla aranız da açılabilir. Bugün önemli konularda adım atarken zarar görmek istemiyorsanız biraz daha dikkatli olmalısınız. Bugün partnerinle aranda yaşanan sorunları çözümlemek adına ilişkine zaman ayırmanı tavsiye ederim. Son günlerde yaşanan sorunlar seni ve partnerini oldukça yormuş olabilir. Sakin ve romantik bir gün geçirmek, ilişkinizdeki bağı güçlendirmek adına yardımcı olacaktır. Öte yandan bugün unutkanlığın artabilir, bu sebeple yaptığın işleri iki kere kontrol etmende fayda var. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda da genel durumunuza benzer etkiler alıyorsunuz. Bugün, birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi anlamakta zorlanabilirsiniz. Gerginliğinizi aşk hayatınıza yansıttığınız sürece zorlu bir gün sizi bekliyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, herhangi bir gerginliğe düşmemeye çalışın. İşbirliği içerisinde olduğunuz insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Sorunları ve sıkıntıları kendinize dert edinmemeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Bugün, finansal durumunuzun içinde bulunduğu koşullar, gerginliğin üst noktaya çıkmasına neden olabilir. Maddi zorluklarla mücadele ederken biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bu sürecin geçici olduğunu unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fiziksel ve zihinsel olarak düşük enerjilerin etkisi altında kalabilirsiniz. Bu etkiler duygusal olarak kendinizi huzursuz hissetmenize sebep olabilir. Ayrıca gün içerisinde gerçekleştirmek istediklerinize ulaşmakta zorlanma ihtimaliniz de var. Gelişmeler umduğunuz gibi olmadığında kendinizi mutsuzluğa sürüklemenin hiçbir anlamı yok. Etkilerin geçici olduğunun bilincinde olarak sosyal aktivitelere yönelmeye çalışın.
Bugün adım atmak konusunda tereddüt içinde kaldığın ve ne yönde hareket etmen gerektiğini bilmediğin konular hakkında çeşitli planlamalar yapabilirsin. Yapman gerekenler ve yapmak istediklerin arasındaki çelişki seni oldukça yoruyor ve karamsarlığa sürüklüyor. Bu sebeple ne yönde adım atmak istediğine karar vermek için kendine ve düşüncelerine zaman ayırmanı tavsiye ederim. Öte yandan akşama doğru partnerinle çeşitli sıkıntılı durumlar hakkında iletişim içinde bulunman gerekebilir. Anlayışlı ve çözüm odaklı bir tavır takındığında, yaşanan sorunların üstesinden kolayca gelebileceksiniz. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak düşük etkiler altında olsanız da birlikteliğinize verdiğiniz önem üst seviyelere olacak. Eğer bir birlikteliğiniz yoksa da, göz teması kuracağınız kişiyle tanışma şansını elde edebilirsiniz. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, bugün aşk hayatınız olumlu yönde ilerleyecek. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hafta sonunun da etkisiyle işe odaklanmakta sorun yaşayabilirsiniz. Sizden beklenileni yerine getirdiğiniz sürece sorun yaşamadan günü tamamlayabilirsiniz. Motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzda hızlı değişiklikler meydana gelebilir. Güne finansal olarak huzursuzluk içerisine giriş yapabilirsiniz, ancak sonrasında alacak olduğunuz haberler bu olumsuzluğu ortadan kaldırabilir. Gün içerisinde maddi konularda gereksiz yere kendinizi strese sokmayın. Zamanla gelişmeler sizi memnun etmeye başlayacak. Sadece biraz daha sabırlı olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygusal enerjiniz bir hayli yüksek ve kendinizi ifade noktasında bu etkiyi yoğun bir şekilde hissettireceksiniz. Sizin açınızdan önemli sayılabilecek noktalarda kendinizi güvende hissetmeye başlıyorsunuz. Değer verdiğiniz insanlarla bir araya gelmeyi umut edeceğiniz bir gün. İkili ilişkilerde sorun yaşıyorsanız bugün bu sorunları çözüme kavuşturma şansına da sahip olacaksınız. Bugün senin için oldukça keyifli ve enerji dolu olduğun bir gün olabilir. Adım attığın her konuda başarı sağlaman, oldukça keyifli hissetmene neden oluyor. Bu motivasyonunu kullanarak senin için iyi olacağını düşündüğün konular adına planlamalar içine girebilir ve kendini geliştirebileceğin yeni alanlar keşfedebilirsin. Öte yandan kendine ve hobilerine zaman ayırmak evde geçirdiğin bugünü yaratıcı bir şekilde kullanmanı sağlayabilir. Sana tavsiyem hayatındaki bu pozitifliklere odaklanıp motivasyonunu düşürmemen olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün olumlu enerjiler alıyorsunuz. Birlikteliğiniz varsa keyifli ve huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Birlikteliğiniz yoksa, girdiğiniz ortamlarda gözler sizin üzerinize olacak.
Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kuşku ve kuruntuları bir kenara bırakmalısınız. Engellerin sizi yıldırmayacağı bir süreçtesiniz ve bu süreçten en iyi şekilde faydalanmanız gerekiyor. Kendinize güvenin ve yeteneklerinizi ortaya çıkarmaya çalışın. Bugün, maddi olarak çok fazla zorluk yaşamayacağınız bir gün. Beklediğiniz ödemelerin zamanında yapılması biraz olsun rahatlamanızı sağlayabilir. Gidişat istediğiniz düzeyde. İşiniz dışında elde edeceğiniz parayı da doğru değerlendirebilirseniz her şey çok daha iyi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içinizdeki olayları kontrol etme arzusu her alanda ön planda çıkabilir. Özellikle hedeflediğiniz yaşam tarzı için gerekli olan koşulları yerine getirirken bu etkileri, her şeyi kontrol altında tutma isteğini fazlasıyla hissedebilirsiniz. Ayrıca gün içerisinde hiç beklemediğiniz bir kişiden ya da hiç beklemediğiniz bir yerden planlarınız ile ilgili destek alabilirsiniz. Sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Bugün sakin ve kendini dinlediğin bir gün geçirebilirsin. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda kendini dinlendirdiğin bugüne, sağlığın açısından da oldukça ihtiyacın var. Hafta içinde yaşadığın stres ve yoğunluk, ne kadar fark etmesen seni fazlasıyla yoruyor. Bu sebeple böyle bir güne ihtiyacın olduğunu sen de fark edebilirsin. Öte yandan yakın çevrenden aldığın duyumlar sinirlenmene ve gerilmene yol açabilir. Fakat sonucunda bazı insanların gerçek yüzünü görmek seni oldukça rahatlatacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sezgilerinizi yoğun bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Birlikteliğinizle ilgili olarak, şimdiye kadar farkına varamadığınız bir gelişme ile karşılaşma ihtimaliniz var. Bugün, alışık olmadığınız bir durum olsa da mantıklı davranmak yerine duygularınızla hareket edebilirsiniz. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, lider özelliklerinizi ortaya çıkarmak zorunda kalabilirsiniz. İşlerin istediğiniz düzeyde ilerlemiyor oluşu tadınızın kaçmasına sebep olabilir. Gidişatı kendi çabalarınız sayesinde değiştirme ihtimaliniz var. Elinizi taşın altına koymalı ve gücünüzün farkında olmalısınız. Bugün, elde edeceğiniz gelirleri daha doğru harcamaya çalışın. Şu an almak istediğiniz bir şeye gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını doğru analiz etmelisiniz. Ayrıca, size değer veren kişilerle bir araya gelebilir ve size maddi anlamda güç kazandıracak yeni adımlar atmanın planlarını yapabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sosyal hayatınızda ve çevreniz ile olan ilişkilerinizde gereğinden fazla hassasiyet gösterebilirsiniz. Aldığınız etkiler sayesinde gün içerisinde ister istemez gergin anlar geçirebilme ihtimaliniz de var. Ayrıca kendinizi iyi hissediyor olmanıza rağmen bir türlü anlam veremediğiniz içgüdüsel tepkiler de ortaya koyabilirsiniz. Sizin açınızdan önemli olmayacak şeylere dahi ilgi duyabileceğiniz, beklenmedik davranışlar ortaya koyabileceğiniz bir gün. Bugün hedeflerin ve başarmak istediklerin hakkında düşünebilirsin. Aklındaki fikirler için kendinden başka kimseye güvenmemeni tavsiye ederim. Kendini en iyi sen tanıyorsun. Bu sebeple bazı insanların yaptığı olumsuz yorumlar motivasyonunu ve enerjini düşürmemeli. Öte yandan özel hayatın ile ilgili ani bir karar vermekten kaçınman gerekiyor. Kendine düşünmek için zaman tanımalı ve sinirle hareket etmemelisin. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizin açınızdan önemsiz gibi görünen konuların aslında ne kadar önemli olduğunu fark edeceksiniz. Huzursuzluğunuzu bir kenara bırakmak ve aşk hayatınıza gereken önemi vermek günü olumlu etkiler altında geçirmenize yardımcı olabilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etrafınızda bulunan insanların olumsuz görüşlerini kafanıza takmayın. Siz, doğru bildiğiniz yoldan ilerlemeye devam etmelisiniz. Sahip olduğunuz değerli özelliklerinizi kullandığınız ve planlı hareket ettiğiniz sürece başarıya adım adım ilerleyeceksiniz. Ayrıca, gün içerisinde yeni planlamalar da yapabilirsiniz. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendi fikirleriniz sayesinde yeni gelirler elde edebilirsiniz. Finansal olarak rahat nefes almayı başaracaksınız. Beklentilerinizin karşılık bulma oranı çok yüksek olsa da beklenmedik durumlarla karşılaşabileceğinizi de unutmamalısınız. Olumsuz bir etkiyle karşılaşırsanız pes etmemeli ve devam etmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.